Tayini istenilen zatlar Ahizade Efendi'ye yakın, ona sevgi ve hürmeti olan zatlardır. Hatta birçoğu eski talebesidir.
Görünen o ki Müftü Efendi makamını hırsları ve emelleri için kullanmaya başlamış. Çıkar kokusu. Ne zamandır seninle görüşemedik Yahya Efendi. Yasaklar hakkında sen ne düşünüyorsun?
Adalet terazisinin kaç dirhem çektiği gözle görünmez hünkârım. Bazen gaddarlık gibi görünen şey merhametin ta kendisidir. Zira bir kişiye gösterilen merhamet 1000 kişiyi kana boğar. Doğru yolu gösteren tek pusula vardır. Vicdan. Mühim olan onun ne söylediği.
Gel.
Hünkârım, Anadolu Beylerbeyi Yadigar Paşa yollamışlar.
Hünkârım, kötü bir şey mi var?
Yadigar Paşa Anadolu'daki vaziyetle ilgili istihbarat yollamış. Bursa ve çevresinde yasaklarım tam tatbik edilmiyormuş. İznik Kadısı Gümüşzade Mehmet Efendi rüşvetle herkesi serbest bırakmış. Kim bu Gümüşzade Efendi biliyor musun?
İyi bilirim hünkârım. Günah boynuna, vaktiyle rüşvet aldığına dair pek çok itham vardı. Lakin Ahizade Efendi bütün bunlara kulak tıkayıp mükafat verir gibi Gümüşzade'yi İznik kadısı tayin etti.
Valide Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Evet Bayezid. İşittim ki Hünkâr abinin idam cezası verdiği bir yeniçerinin canını bağışlamışsın.
Siz bunu
Adı Hüsrev. Hatırladın mı?
bir karışıklık olmuş. Hüsrev Ağa o gece yangında bana yardım etmiş, ahalinin imdadına koşmuştu. Ben de buna istinaden
İyi niyetinden şüphem yok. Fakat hata etmişsin. Suçunu itiraf etti.
Kemankeş ağam, Allah aşkına bağışlayın. Şeytana uydum, bir hata ettim. Tövbe bir daha yapmam.
ben masum olduğunu sanıyordum. Hakikati bilsem zinhar yapmazdım.
Masum ya da değil. Hünkârımızın hükmünü hiçe saydın. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi?
Art niyetim yoktu sultanım. Hünkâr abimin hükmünü hiçe saymak aklımın ucundan dahi geçmez. Kendisine izah edecektim zaten.
Fakat etmedin. Çünkü saraydan gizlice çıktın. Bu ikimizin arasında kalacak. Bundan sonra daha dikkatli olursun. Benden ya da hünkârımızdan sakladığın herhangi bir şey, masum dahi olsa sana zarar verir.
Sultanım, cüretimi mazur görün. Fakat en doğru olanı yaptınız. Hünkârımız böyle bir kabahati zinhar affetmezdi.
Demek ki neymiş Kemankeş? Bazen susmak, konuşmaktan daha hayırlıdır değil mi?
Bayezid, hayırdır bir şey mi oldu?
Seni alakadar etmez.
Gel. Hoş geldiniz validem. Sarayda olmadığınızı söylediler.
Evet, vakıfta işlerim vardı, oraya gittim. Nedir o?
Ahizade Efendi'nin tayin etmek istediği zatlar. Hepsi kendine yakın zatlar. Ulema içerisinde hizip kurmak istediği aşikar.
Müftü Efendi bu isimleri verdiyse onaylaman lazım.
Siz ne diyorsunuz validem? Alenen ihanet içerisindeler. İstediklerini verip kendi kuyumu mu kazıyım?
Belli ki bu isimler de işin içinde. İstedikleri tayini yap ki huylanmasınlar. Biz de bilelim düşmanlarımızı isim isim.
Dediğiniz gibi olsun. Ben yarın Bursa'ya gidiyorum. Bir müddet payitahtta olmayacağım. İznik kadısı hakkında şikayetler almış yürümüş. Bizzat tetkik edeceğim.
Devletlüm sen niye gidiyorsun? Emir ver getirsinler haini. Biliyorsun arslan çekilince sırtlanlara gün doğuyor.
İşte tam bu sebepten gideceğim validem. Bakalım kimler yokluğumu fırsat bilip ne işler çevirecekler. Varsın meydanı boş bıraktım sansınlar, dolaşsınlar. Öyle bir anda bineceğim ki tepelerine. Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Beni yanında getirmekle ne iyi ettin. Çoktandır saraydan çıkmamıştım. Yasaklara uymayanlar ölümle cezalandırılacak, öyle mi? Amcanın odasında ne oldu Murat? Sana ne söyledi ki bu kararları aldı?
Amcam mazide çektiğim acıların ete kemiğe bürünmüş hali Fahriye. Tarihin tekerrür etmesine asla izin vermeyeceğim. Bu yangın benim felaketim olmayacak.
Atiken nasıl? Yalnız bırakmıyorsun değil mi?
Hep yanındayım. Ama
Ama?
silahtar olan hisleri beni korkutuyor. Yangın gecesi canına kıymak istedi. Zehir içmiş. Tesadüfen fark ettim de kusturdum.
Dur bakalım dur. Sultan Murad'ın yasaklarından haberin yok mu senin? Ne demeye fenersiz dolaşırsın gece vakti?
Ya var git işine. Ne olmuş yani fenersiz çıktıysam adam öldürmedim ya. Hem Sultan Murad nereden görecek şimdi beni? Sarayında keyif çatıyordur o zalim.
Bre soysuz! Ne malum sarayında keyif çattı? Belki tam karşındadır.
Hünkârım siz...
Ağlar! Tez vurun boynunu.
Hünkârım yalvarırım yapmayın. Ben imamın oğluyum. Babama yemek götürüyorum hemen şuradaki camide. Ev yakın olduğu için fenere gerek duymadım. Bir cahillik ettim hünkârım, yalvarırım acıyın bana.
Onu emirlerime karşı gelmeden evvel düşünecektin.
Hünkârım yapmayın. Hünkârım yalvarırım kıymayın bana, acıyın. Hünkârım yalvarırım. Ben bir cahillik ettim, affedin hünkârım.
Murat yapma.
Affedin.
İzin ver gitsin. Nasıl korktu baksana.
Vallahi yapmam bir daha, asla yapmam.
Hatasını anladı, bir daha yapmaz.
Hünkârım ne olur affedin beni, yalvarırım hünkârım.
Üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Hünkârım bir daha yapmam, babama yemek götürüyordum hünkârım.
Sakın.
Hünkârım ne olur, ne olur acıyın bana hünkârım. Hünkârım ne olur, bir daha yapmam. Hünkârım hayır.
Fahriye Sultan'ı saraya götürün.
Yarın sabah Bursa'ya ava gidiyorum Kemankeş. Sen de geliyorsun. Yasakların Anadolu'da tatbik edilip edilmediğini görmek istiyorum.
Siz nasıl arzu ederseniz hünkârım. Fakat bağışlayın. Payitaht sükuta ermeden gitmemiz bilmem doğru olur mu? Silahtar ağa da yok.
İşin aslını anlatacağım. Mehmet Paşa.
Hünkârım.
Seni İstanbul muhafızı tayin ediyorum. Her daim tetikte ol. Sarayın, ailemin emniyetinden sen mesulsün.
Emri ferman yüce padişahımızındır.
Keyfin pek yerinde İbrahim.
Öyle hünkârım. Epeydir saraydan çıkmamıştım. Bilhassa beraber olmak iyi geldi.
Bana da öyle.
Hünkârım merakımı mazur görün. Şehzade Bayezid abim niye gelmedi? Yani aramız pek iyiydi. Kabahatim mi var?
Selamünaleyküm ağalar.
Ben öyle münasip gördüm Kasım.
Buralarda kahvehane var mı kahvehane?
Bulamazsınız Beyzadem. Kahvehaneler yasaklandı.
Ha. Biz yabancıyız da kumaş almaya geldik buraya. Çok kıymetli misafirlerim var benim. Yani sizin bildiğiniz bir yer vardır.
Ben bir yer biliyorum aslında. İsterseniz sizi götürebilirim.
Hoş geldiniz beyim. Buyurun böyle. Hoş geldiniz. Kahvelerinizi hemen getiriyorum.
Tam tahmin ettiğim gibi. Kahvehaneleri yer altına çekmişler. Benim emrimi, hükmümü hiçe sayıyorlar.
Arsıza söz işlemezmiş hünkârım. Siz merak buyurmayın. Yerin 7 kat dibine inseler bulacağız inşallah.
İyi, hallettin mi?
Haber ettim hünkârım, geliyorlar.
Demek hükümdarımızın yasaklarına kulak asmayıp gizli gizli kahve ve tütün içersiniz ha? Yakalayın hepsini. Derhal kadının huzuruna çıkarın. Cezaları kesilsin.
Yürü haydi. Sen de, sen de, sen.
Sizler tütün ve kahve içmenin yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Biliyoruz bilmesine Kadı Efendi de vazgeçmek o kadar kolay değil.
Ya canından vazgeçmek kolay mı? Cezası idam. Nereden geldiniz siz buraya?
Biz payitahttan geldik. Orada yasaklar daha sıkı. Biz taciriz. Birkaç günlüğüne geldik.
Yapmayın Kadı Efendi. Bunun için bizi öldürecek değilsiniz herhalde.
Kadı Efendi, meseleyi başka türlü de halledebiliriz. Eğer bizi affederseniz ne isterseniz veririz.
Demek tacirsiniz. Yani buraya bir daha gelmeyeceksiniz. Neyse ki ben Sultan Murad kadar katı biri değilim. Vicdanlı ve merhametli biriyim. Bu defalık canınızı bağışlıyorum.
Sultan Murat Han Hazretleri!
Hünkârım.
Demek benim gibi değilsin öyle mi? Vicdanlısın. Bu mu senin vicdanın? Rüşvet almak, kanunlara karşı gelmek mi?
Bağışlayın. Yalvarırım affedin. Zinhar. Bundan sonra emrinizden çıkmayacağım.
Çıkacaksın Kadı Efendi. Emirlerimi işitmeyeceksin ki. Zira emirlerime itaat etmek istemeyen kulak sağırdır. İşitmez.
Hünkârım, davetime icabet edip geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yadigar kulunuz için sizleri ağırlamak büyük şeref sultanım.
Buraya kadar gelmişken beylerbeyimi görmeden gitmeyeyim dedim.
Aman padişahım, bahtiyar ettiniz beni. İznik kadısının akıbetini işittik. Ahali de biz de epeydir rahatsızdık kendisinden. Rüşvet almadan iş görmüyordu. Yasaklara da karşıydı.
İstihbaratın doğru çıktı Yadigar Paşa. Boğazına kadar pisliğe batmış haini dini devlet.
Kasım.
Hı.
Ben bu adamı hiç sevmedim.
Niye? Bir şey mi söyledi sana?
Sevmedim işte. Hali bir tuhaf.
İbrahim neresi tuhaf? Adam işte. Ye yemeğini sen. Sıkıldıysan dairemize geçelim. Hünkârım. Müsaade buyurursanız biz daire...
Allah rahatlık versin.
Size de hünkârım.
Şehzadelerimize refakat edin odalarına kadar. Hünkârım, müsaade buyurursanız size bir hediyem olacak. Ağalar!
Hünkârım.
Müsaadenizle hünkârım.